Demokrasimizi daha da kuvvetli hale getirerek.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş 30 Ağustos Zaferi'nin 102. yılı dolayısıyla sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Kurtulmuş 30 Ağustos Zaferi'nin 102. yılı dolayısıyla sosyal medya hesabından yayımladığı mesajda 30 Ağustos vatanı bayrağı istikbali için hiç düşünmeden ya istiklal ya ölüm diyerek öne atılanların yazdığı bir destandır. 30 Ağustos bizler için vatan aşkıyla yeniden doğuşun, bu topraklarda ebediyen özgürce varoluşun günüdür. Zaferimiz kutlu olsun. Allah'a hamdolsun ki tarihin hiçbir döneminde esareti kabul etmeyen milletimizin bir asır önce tüm dünyaya gösterdiği bu onurlu duruş bugün yine yegane dayanağımız ve ilham kaynağımızdır. 30 Ağustos Zaferi'nin 102. yıl dönümünde Büyük Taarruz'un Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman silah arkadaşlarını ve ezelden ebede bu toprakları bizlere vatan kılan tüm şehitlerimizi saygıyla ve rahmetle anıyorum ifadelerine yer verdi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla mesaj yayımladı. 26 Ağustos'ta başlayıp 30 Ağustos Zafer Bayramı ile zirveye ulaşan Zafer Haftası'nın milletin bağımsızlık ve özgürlük uğruna verdiği mücadelenin simgesi olarak tarihin altın sayfalarına kazındığını vurgulayan Yılmaz, Malazgirt'ten Otlukbeli'ye, Mercidabık'tan Muhaç'a Türk ordusunun Ağustos ayında elde ettiği büyük zaferler 30 Ağustos'ta bir yenisi daha eklenmiştir. Milletimize bu zaferi armağan eden İstiklal Harbimizin Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, 1. Meclisimizin kıymetli üyelerini ve kahraman ordumuzun tüm askerlerini rahmetle yad ediyorum ifadelerini kullandı. Emine Erdoğan 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla sosyal medya hesabından mesaj paylaştı. 30 Ağustos'un tarihin en parlak zaferlerinden biri olarak birlik ve beraberliğin gücünü gösterdiğini vurgulayarak şanlı zaferin yıl dönümünde şehitlerimizin kanlarıyla sulanan bu topraklarda barış ve kardeşlik rüzgarlarını hiç eksik olmamasını diliyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyor, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyorum ifadelerini kullandı.